Herkese selamlar dostlar. LunaHash isimli efsane bulut madencilik platformuyla karşınızdayım. Öncelikle uygulamaya nasıl kayıt olunacağından vesaire bahsetmeden önce sistem nasıl yürüyor onlardan biraz bahsedeceğim. Sistem daha sıfırıncı gününde, daha bugün açıldı. Öğlen saatlerinde açıldı. Ben de zaten Heap sistemlerinin reklamlarında gördüm. Güzel bir şekilde uygulama şu anda en popüler Heap, yani bu sitelerin reklamları dönen forumlarda, sitelerde reklamlarını veriyor. Güzel bütçeleri var. Bunu anlıyoruz. Yani çünkü Heap sitelerine reklam vermek her yiğidin harcı değil. E, ve bu platform şu anda neredeyse bildiğimiz tüm popüler Heap siteleri varsa hepsinde şu anda reklamları aktif olarak görünüyor. Ve bu da demek oluyor ki hani potansiyel veriyor sisteme. Hani güzel bir şekilde ödeme yapabilir. Bunun potansiyelini veriyor. Çünkü genelde biliyorsunuz Heap sistemlerine reklamları geçen sistemler ödeme yapabiliyor güzel süreler boyunca. Ve günlük kazancı da yüzde yedi, yani kısa bir sürede de amortisi mevcut sistemin, onu da söyleyeyim. Şimdi burada toplam yatırımı görüyorsunuz sistem içerisinde. Daha ufak bir meblağ. Tabi bu gün geçtikçe artacaktır. Toplam çekim elli tron olmuş. yüz kırk beş üyesi var sıfırıncı gününde. Dediğim gibi daha bugün açıldı. Burada sisteme direkt support hattı ile iletişime geçebiliyorsunuz. Telegram yardım hattı var, duyuru hattı var, grupları var. Register kısmından kayıt olabiliyoruz. Hemen sizlerle birlikte şimdi ben kaydımı gerçekleştireceğim. Buraya geliyorum. Kullanıcı adı, tekrar kullanıcı adı, işte e-mailimi yazıyorum. Sonrasında şifremi yazıyorum. Tekrardan şifremi yazdım ve register kısmına bastığım zaman sisteme direkt kaydımı gerçekleştirmiş oluyorum dostlar. Ee, burada bakın anlık olarak şu anda Tron kazımı başladı sistem içerisinde. Ee, burada işte yine sistemde toplamda referansımız kaç kişi, referanstan toplamda ne kadar yatırım kazancı elde etmişiz. İşte referanslarımızdan ne kadar T H bonusu elde etmişiz, yani hızı elde etmişiz, onları burada görebiliyoruz. Ve referans linkimizden üye olup yatırım yapan her kişiden yüzde onluk bir bakiyeyi kazanıyoruz. Yani yüzde onunu biz alıyoruz. Burada yedi günlük bedava hızı almak ister misiniz diyor. Get Reward kısmına bastığınız zaman da burada yedi günlük, e, hızı buradan almış oluyoruz. Şu an burada bakın Tron bakiyemiz daha hızlı bir şekilde akıyor. yedi gün boyunca. Bunu beş dakikada bir alabiliyorsunuz ama süreleri yedi günlük. Bunun da bilgisini vereyim. Son aktiviteleri görüyorsunuz. Çekimler, yatırımlarda dahil olmak üzere hepsi burada gözüküyor. Account kısmına geldiğiniz zaman dostlar burada işte kendi kullanıcı bilgilerinizle alakalı bilgiler mevcut. Toplam yatırımımız, çekimimiz, işte kullanıcı adı vesaire. Zaten bunları sizlerle birlikte oluşturduk, az önce gördünüz. Ee, burada çekimleri yapabilmemiz için sistem içerisinde e-mailimizi doğrulamamız gerektiğinden bahsediyor. My Hash kısmına geldiğim zaman da dostlar yatırım yaptıktan sonra burada gözüküyor. Ödül olan şeyler de yine burada gözüküyor dostlar. Active References kısmına geldiğimiz zaman da burada referanslarımızdan gelen gelirler, referanslarımızın yaptığı yatırımlar vesaire burada gözüküyor. Şimdi dilerseniz dostlar sistemde nasıl hız satın alırız, yani yatırım yaparız ondan bahsedeyim. Buy Hash kısmına basıyorsunuz ve burada yatırım yapacağınız tutarı yazmanız gerekiyor. Hemen ben bir önce tabii cüzdanıma giriş yapacağım.
Burada şu anda ben dört yüz otuz tronluk bir yatırım yapacağım. dört yüz otuz tron bizlere günlük olarak otuz tron kazandıracak ve otuz gün içerisinde bize toplam geri dönüşü dokuz yüz üç tron olarak gelecek. Bize de dört yüz otuz hız verecek. Yani bir hash bir trona tekabül ediyor. Bunu anlıyoruz buradan. Ee, şöyle bir tabii biraz arttıralım bakalım. Hani hızı vesaire yok. Aynen, tamam. dört yüz otuz tronu yazdık. Next'e bastık dostlar. Bunu yaptıktan sonra bize direkt bir adres veriyor ve bu adresi otuz dakika içerisinde yatırımı göndermemiz gerektiğinden bahsediyor. Hemen geleceğim. Send kısmına basacağım. Buraya yapıştıracağım. dört yüz otuz tronu yazacağım dostlar. Send diyeceğim ve bir nokta bir tronluk bir ücret alıyor TronLink. Alsın dedik ve buradaki adrese yatırımımızı yapmış olduk dostlar. Şu anda benden zaten bakiye de düştü görmüş olduğunuz üzere. Kısa bir sürede zaten hesabımıza yatırım tanımlanıyor. Bunu da belirtmiş olayım. Şurayı kapatabiliriz artık. E, burada zaten yüklenme şeyi de dönmeye başladı. Şöyle bir bakalım. Yatırım geçecek mi geçmeyecek mi? Ne kadar sürede geçiyor? Hepsini birazdan öğreneceğiz. Daha henüz geçtiğini tabii göremiyoruz. Zaten geçtiği zaman da buraya da geliyor. E, My Hash kısmına geldiğim zaman yine buradan da görebiliyoruz dostlar yatırımlarımızı. Ayrıyetten dediğim gibi. More info kısmına geldiğiniz zaman da şu anda benim T H amount'um, yani günlük ne kadar kazandığım Tron meblağında ve toplamda ne kadar hızım var onu görebiliyorum. Benim şu an on Tron'u tekabül eden bir yatırımım var. Bu bize sistemin vermiş olduğu bedava bir hız. Bu arada onu da söyleyeyim. Hani benim yatırımımla olan bir şey değil. Ee, burada zaten birazdan T H'ımız yükselecek. dört yüz otuz T H eklenecek. Ee, burada ayrıca şunu da söyleyeyim. Biriken bakiyemizi gelip buradan sisteme reinvest, yani geri yatırım yapabiliyoruz. Bu da gayet güzel bir olay. Bu arada eklendi galiba çünkü hızı yükseldi. More info aynen görmüş olduğunuz üzere şu anda T H miktarımız dört yüz kırka yükseldi ve günlük kazancımız şu anda otuz nokta sekiz Tron'a yükselmiş oldu dostlar. E, burada da zaten toplam yatırımımızın dört yüz otuz Tron olduğunu görebiliyoruz. Yani şu anda buraya yansıdığını görebiliyoruz. Uygulama bu şekilde dostlar. Dashboard kısmından gelip buradan Withdraw'a basıp direkt buradan çekimlerinizi de yapabiliyorsunuz. Minimum çekim tutarı iki Tron ve çekimlerde de yüzde ikilik bir fee ücreti alındığından bahsediyor. Çekilebilir bakiyemizi burada görebiliyoruz. Her bir iki dakikada bir burada çekilebilir bakiyeniz yenileniyor. Ve ödemelerinde beş ila on dakika arasında hesabınıza yapıldığından bahsediyor. Ve ödemeler zaten otomatik geliyormuş burada bahsettiği üzere. E, işte buraya cüzdan adresi yazıyorsunuz. Çekeceğiniz tutarı da buraya yazıyorsunuz. Next dedikten sonra çekim talebini vermiş oluyorsunuz. Tabi dediğim gibi çekim yapabilmek için öncelikle cüzdan adresinizi değil, buradan gelip mailinizi doğrulamanız gerekiyor. Click to Verify kısmına basıyoruz. Send code diyoruz ve şu anda gelen kodu buraya girmemiz gerekecek. Hemen ben mailime gelen kodu bakayım. Buraya gireyim dostlar. Sizlerle birlikte zaten direkt hesabıma şu anda geldi. Kodu yazdım, Verify'a bastım ve şu anda mailimizi doğrulamış olduk. Artık sistem içerisinden aktif olarak çekimlerimizi yapabileceğiz. E, dediğim gibi minimum çekim iki tron, yani aslında baktığınız zaman çekim tutarları da düşük meblağda ve gayet güzel bir şekilde sürekli çekim yapabileceğiniz anlamına geliyor. Bu zaten herhangi bir çekim limiti yok. İstediğiniz kadar çekim yapabiliyorsunuz. Ayrıca burada da görmüş olduğunuz üzere her yirmi kişi davet ettiğiniz zaman on T H'lık, yani on tronluk yatırım bonusu kazanıyorsunuz.
Buradan get bonus diyerek bonusunuzu alabiliyorsunuz dostlar. Tabii ki otuz gün için geçerli bir on T H size veriyor. Hani sınırsız değil. Normal paketiniz de zaten otuz tron, yani otuz gün oluyor. Normal paket süresine dahil olmuş, direkt otuz günlük veriyor. Burada işte how to kısmına bastığınız zaman da işte burada nasıl buradaki ödülleri alabilirsiniz onlardan bahsediyor. Bakın tekrardan almış oldum. Bakın bu şekilde e, uygulama içerisinde beş dakika boyunca durursanız size burada bedava hızınızı yüklüyorlar dostlar. Onun da bilgisini vermiş olayım. Uygulama kısacası bu şekilde zaten gayet basit, güzel çalışan bir uygulama yapılmış. Dediğim gibi tekrar söyleyeyim. Popüler olan reklam sistemlerinde şu anda sistemi görebiliyoruz, platformu görebiliyoruz. Bu gerçekten çok artı bir olay. Diğer sistemlerin önüne geçiren bir olay. E, bunu çok kez yaşadık. Ha tabii ki e, kar ettirmeyebilir mi? Evet, ettirmeyebilir. Her zaman, hiçbir zaman bunların garantisi yok dostlar. Her zaman kar ettirmeme ihtimali de mevcut. Bunu kesinlikle unutmayın. Hepinizi seviyorum. Videoyu sonlandırmadan önce şundan da bahsedeyim. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür platformlarda para kaybetmeniz durumunda kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü gerekli uyarıları zaten her videomuzda dile getiriyoruz. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim.